Ulu Önder Atatürk'ün yüz bir yıl önce bugün başlatmış olduğu kutlu mücadelesine emanet ettiği Türk gençliği olarak onu en iyi şekilde anmanın ancak açtığı yolda gösterdiği hedefe
durmadan yürümekten durmadan olacaktır.
Bizler ki yurdun bütün kaleleri zapt edilmiş.
Bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış haldeyken bile.
Umudunu, savaşma azmini yitirmemiş bir milletin evlatları.
Yüz bir yıl önce bize bırakmış olduğunuz
baskı ve zulme boyun eğmeden,
yurt sevgisiyle birleşen ve damarındaki asil kanın
son damlasına kadar.
Son damlasına kadar mücadele etmekten vazgeçmeyen
gençler olacağımıza
ant içeriz.
Ant içerim.
Ant içerim.
Ant içerim.
Ant içerim.
Ant içerim.